Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün seraya ektiğimiz marul fideleri büyüdü. Bahçeye alıyorum bir kısmını. Şöyle denemek için bir 10 tanesini bahçeye alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar seraya ektiğim fidelerdi. Yanlış hatırlamıyorsam Mart'ın sonunda ekmiştim galiba. 26-27 Mart olabilir. Hatırlamıyorum tam olarak. Bir ay olmuş. Bu şekilde büyüdüler. Şöyle başka bir marul. Şimdi arkadaşlar size marul fidesini seradan bahçeye transfer ederken zararsız bir şekilde transferini nasıl yapacağız onu güzel bir taktikle göstermek istiyorum. Çok pratik bir şekilde. Şöyle arkadaşlar bir pimapen boru diyelim. PVC boru. Önce yapmam gereken dikeceğim yerleri şu şekilde bakın. Şu şekilde ayarladım. Toprağını alıyoruz. Ayrı kovaya koyabilirsiniz. Bakın ben şuraları ayarladım boruyla. Sonra gidip seradan aynı şekilde fideyi alıp getireceğiz. Bu sistemle domates fidesini de yapabilirsiniz. Diğer fideleri de yapabilirsiniz. Zarar görmeden kolaylıkla oluyor. Bakın. Eğer şu şekilde viyolların içinde değilse, direkt topraktaysa, direkt seranın toprağındaysa bununla alabiliriz. Çünkü kürekle kaldırırken falan diğerlerine zarar veriyor. Biraz karışık sistem oluyor. Ama şöyleyse direkt götürüp ekebilirsiniz viyoldaysa. Şimdi arkadaşlar şu şekilde marulu içine alıyorum. Bakın. Tam marul bütün içine girecek şekilde şöyle çevirerek yaptığım zaman marul burada kaldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi marul köküyle beraber oradan aldım. Şimdi hiçbir şekilde zarar vermeden aynı yerine bahçeye transferini yapıyoruz. Çok güzel, pratik bir sistem. Bakın. Şöyle getiriyoruz. Ondan sonra şu şekilde buraya koyuyorum. Biraz buraya vuruyoruz. Bakın arkadaşlar marul buraya transfer oldu. Tek elimle yapıyorum. Şimdi etrafını hafifçe yeniden destekleyeceğiz. Şöyle tek elimle yaptığım için.
Şu şekilde arkadaşlar. Bakın diğerlerini yaptım. Bu şekilde ekeceğiz arkadaşlar. Şöyle bu kadar bir ekeceğim. Bakalım. Havalar tam henüz ısınmadığı için. Böyle bir 10 tanesini kadar ekeyim. Diğer bir 10 tanesini bir hafta sonra ekerim. Şuraya da diğer maruldan kıvırcık marul falan ekeriz. Rokalarımız gördüğünüz gibi coşmuş durumda arkadaşlar. Rokalarımız coşmuş durumda. Evet arkadaşlar. Bu da böyle olsun. Görüşmek dileğiyle. İnşallah sağlıcakla kalın. Beni takip etmeyi unutmayın.